Fizik dersinde öğretmen öğrencilerine tahtada yazdığı tanımları okuyup bu tanımların hangi kavramlara ait olduğunu sormuştur. bir. Birim zamanda bir iletkenin birim kesitinden geçen yük miktarıdır. iki. İletkenin elektrik akımına karşı gösterdiği zorluktur. üç. Bir iletkenin üzerinde elektrik alan oluşturan etkidir. Buna göre öğrencilerden gelen cevapların doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Birim zamanda bir iletkenin birim kesitinden geçen yük miktarı akım, akımdır. Akım şiddetidir. iki. İletkenin elektrik akımına karşı gösterdiği zorluk dirençtir. Bir iletken üzerinde elektrik alan oluşturan etkidir. Buna potansiyel fark veya gerilim denebilir. Bakıyoruz şıklarımıza. Akım, direnç, potansiyel fark D şıkkında doğru cevabımız D seçeneğidir.